Türk milletinin tarihteki en büyük düşmanı İngilizlerdir. Ben hayret ediyorum. Şu ülkede yetmiş altı milyon var. <coughs> Cumhuriyetle beraber bir şırınga yapıldı beyinlerine İngilizlerin marifetiyle. Sizin düşmanınız Yunanlılar, bir de Ermeniler. yetmiş altı milyonda bir öfke yok İngiliz'e bu ülkede hala. Böyle bir millet. Irak'ta Amerika ile beraber bakın kaç senedir orada kan döküyor. Bir tane gazetenizde İngiltere'nin, hatta sorsanız yetmiş altı milyonun yetmiş beş milyonu İngiltere'nin Irak'ta olduğunu bilmez, bilmez zaten.
Irak'ta ne işi var? Hoca, saçmalıyorsun derler ya.
Ha, bilmez. Çünkü Amerikan kovboyu, eşek, her şey onun üzerine geliyor.
Amerika, İngiltere'nin bu, bu çarkın bileğidir.
Şimdi
Zekası da İngiltere'de.
evet, aynen öyle. Baktılar ki bu sömürge, sömürge imparatorluklarının devam edebilmesi için bir tane çatlak ses var ve her tarafa da elini uzatıyor. Bu Osmanlı'ydı. Osmanlı'nın mutlaka tarihten ortadan kaldırılması lazımdı. İçeride işbirlikçiler buldular, dışarıda işbirlikçiler buldular. Bu proje, Sevr denen şey sadece ve sadece Osmanlı İmparatorluğu'nu bölüşmek için ortaya konulmuş bir projedir. Birleşmiş Milletler denen emperyalizmin meşruiyet çarkı Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarını paylaştırırken dünyaya bir meşruiyet havası vermek için bizim için kuruldu. Bizim için kuruldu. bin dokuz yüz yirmi biz Ankara'da meclisi açarken o imparatorluğun parçalanış derdine düştüğümüz anda Paris Barış Konferansı'nda Cemiyeti Akvam'ın kuruluş şeyini koydular. Tek nedeni bu Osmanlı coğrafyasını paylaşırken bunu dünyaya ya işte Birleşmiş Milletler karar veriyor kardeşim falan, herkes sussun diye bu numaraları çektiler. Mısır'da işbirlikçi buldular. Suriye'de buldular, Libya'da buldular, Tunus'ta buldular, Fas'ta buldular, Yemen'de buldular, Suud'da buldular, Yem Türkiye'de buldular, Balkanlar'da, Bulgaristan'da, şurada burada her yerde buldular.
Türkiye'de bunlar.
Ve altı yüz sene koruyup gözetlediğimiz toplumların içerisinde çıkan hainler milliyetçilik damarlarını şırınga ede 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 İngilizle beraber bir de mahalli şeyler çıktı. Sevr'le beraber önümüze her şey konuldu. Mondros imzalanmış. Bu coğrafyalardan çekiliyoruz. Irak'ta İngiliz haini var. Suud'da İngiliz var. Dünyanın her tarafında bu var. İnsanlığın başına bela, kan akıtan. Eğer bu insanlık uyanmaz, gelecek nesillerine bu emperyalist beyni şey etmezse herkese de bir düşman bulur. Bir de Yunanlar bizim düşmanımız. Aa, imparatorluğumuzu onlar yıktılar. Efendim Sakarya'da şöyle savaştık, Manisa'da şöyle katliam yaptılar. Bu mu lan bütün tarihiniz? Beyninizi bu kadar küçülttüler sizi. Evin çocuğuna düşman ettiler. Bugün de öyle işte P K K Kürt meselesi, yok işte P Y D bilmem ne, bununla uğraştırıyorlar. Türkiye'den bugün rahatsız duyduk, duymalarının sebebi o milli damarın tekrar siyaseten güçlenmesi oldu. Bugün artık bu Türkiye istenmeyecek Batı tarafından. Siz Gezi Parkı olaylarını iki tane efendime söyleyeyim ağaç maaş bilmem şey değil. Amerika'sı da, İngiltere'si de, Fransa'sı da, Almanya'sı da aynen Mısır'ı, aynen oraları karıştırdığı gibi Türkiye'yi karıştıracaklardır. Bu horoz çok ötmeye başladı diyorlar. Osmanlı kendisini mazlum milletler için feda etmiştir. Yeryüzünde kurulan bütün imparatorluklar dahil, ister Müslümanların olsun ister gayrimüslimlerin olsun, adaletiyle, insanlığıyla, şefkatiyle, merhametiyle Osmanlı İmparatorluğundan daha mükemmel bir imparatorluk yeryüzüne gelmedi. Böyle bir felsefe uygulanmadı. Tabii içeride bulmuşlar emperyalizmin yüzde yirmilik bir tabanını, yüz senedir Osmanlı'ya buradan da küfrettiriyorlar.